Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hançer'in Cihan'a gerçekleri anlatmasını istiyorsanız ve Hançer'in mutlu olmasını istiyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Gelin dizisi yeni bölümünde Hançer daha önceden vermiş olduğu kararlardan dolayı çok pişman olacak. Hançer Cihan'a gerçekleri anlatmak için bundan sonra çabalayacak. Çünkü Hançer karnında bebeğin gerçek babası olan Cihan'dan uzak kalmasını artık istemeyecek. Ama Mukadder kötülük üstüne kötülük yapacak ve Mukadder Cemil'in yanına giderek onu Hançer hakkında kötü sözler konuşacak. Cemil ise bir de Hançer'i dinlemek isteyecek. Hançer ise Cemil'e Cihan'ı sevdiğini anlatacak ama Hançer daha detaylı bilgiler vermekten kaçacak. Çünkü Hançer bu defa tüm gerçekleri Cihan'a anlatmak isteyecek. Cihan ise gerçekte Hançer'in kendisini aldatmadığını sonunda anlayacak. Hatta Cihan Hançer sayesinde baba olacağı için çok sevinecek. Ama bu ihtimalde unutmayalım, eğer gerçekler bu ihtimalde ortaya çıkmazsa hiçbir zaman ortaya çıkmayacak. Çünkü Hançer yine Cihan'ı gerçekten uzaklaştıracak. Tabii ki de bu süre zarfında Hançer Melih'ten boşanacak. Cihan ise Sinem Melih arasında gönül bağı olduğunu fark edecek. Ona Cihan çok sinirlenecek. Cihan Melih'i öldürmeye karar verecek. Ama son anda Sinem gerçekleri ortaya çıkaran kişi olacak. Sinem Melih'e bir zarar gelmesin diye Cihan'a söylemesi gereken gerçekleri karar verecek ve onları söyleyecek. Böylece Cihan Hançer'in kendisinden hamile kaldığını öğrenmiş olacak. Bu gerçeğin ortaya çıkması sonucunda Cihan ve Hançer ikinci baharlarını yeniden yaşamaya başlayacaklar. Ama Hançer ve Cihan aşkının önünde Beyza engeli çıkacak. Çünkü Beyza'nın bir bebeği doğurmadığı hala ortaya çıkmadı. Önümüzdeki bölümde Hançer'le Cihan yeniden aşk yaşamaya başlayacaklar. Hatta Beyza yüzünden Hançer bu dünyada cehennemi yaşayacak. Beyza öyle kötülükler yapacak ki Hançer acı sona doğru ilerleyecek. Sıla ise Engin amaçların için kullanacak ve Sıla amaçlarına ulaştığı anda Engin'i terk edecek. Engin ise Sıla'nın kendisini kullandığını fark edince hayal kırıklığı yaşayacak ve bu hayal kırıklığı içinde çok üzülecek.
Ve aşka güvenmeyecek artık. Ama sonradan Sıla pişman olup Engin'in kalbini tamir etmeyi başaracak ve bu sayede Sıla ve Engin aşkı da evliliğe taşınacak. Peki arkadaşlar, sizce Hançer gerçekleri Cihan'a ne zaman anlatacak? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni analizlerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.